Ignite, Electrocute, Rengar var karşıda. Wow.
Keep your enemies close.
Öldük.
My attentions are needed at.
Lütfen XP kaçırmayalım. Chat'e hiç bakmayacağım. Şimdiden söylüyorum.
I'm not so easy to get out of your system.
Oha öldüm.
Good to the last drop.
Hayda. Abi yapma.
Secrets.
Keşke Ignite'la girseydim, neyse. Elise gelecek.
Like what you see?
Elise gelecek. Nerede ama bilmiyorum. Aşağıdan gelir herhalde. Taptaymış, gördük.
Just a taste. Think what I could offer.
Ganklik lane hazırlamaya çalışıyorum. Oha 140 vurdu. MR'ım yok gerçi. Tam ganklik baba, gel ayarladım.
I'll take care of everything.
Aldın onu. Flash'ı yok.
Do not attempt to break it. My attentions are needed at.
Kazanacağız bunu, kazanacağız. Yanlış tuş.
One touch is all it takes.
Dive'larız bence, ne diyor? İstiyor mu acaba?
Violence is so unnecessary.
A.
Ah musibet, bitirdin bizi ya. Çok vuruyormuş. MR olmayınca içimizden geçti.
Careful now. I bite.
MR'ım yok ya. Elise ganklese mesela beni çok güzel şu an.
Personally.
Nım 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 nım.
Patience, dog.
Of! Şu ward ne ya? Şu ward beni kandırdı abi. Ben o ward'u gösteriyor sandım. Oh! Sakinim sakinim. Problem yok. Kazanabiliriz. Asla problem yok. Sadece MR'ımız yoktu. Şanssızlıklar oldu. Bravo Voli, bravo Voli. Bizim hero'larımız daha güçlü. Ah, Varus Q kaçırdı. Bravo. 6 oldun. Ota gir. Bir headshot at lan, bu nasıl hero? Nice.
I know
Malphite'ın ultisi var. Alalım onun ultisini şurada.
I like to make a lasting impression.
Allah. Flash ulti mi? Gelmedi. Okey. Bu da güzel. Bayağı wave kaçırıyor. Malphite 3-1 oldu. İnanabiliyor musunuz?
My affection runs deep.
Herkes intledi Malphite'ı, ben dahil.
Power requires precision.
Biz almamalıyız bence onu. Ben sana söyleyeyim.
Die, blade.
Every
Başım dönüyor ya.
Keep your enemies close. Many wars begin with a whisper.
Zorluyor. Shutdown var. Ben be. Ah. Ben alsam çok güzel olurdu. Bir plate daha gelir mi oradan?
Secrets are sharper than blades.
Kaçıyorum ben. <clears throat> TP'm var.
I'll be back.
TP atacağım. Herald'da mid alırsak süper olur. Çok öne geçerim. CS'de de iyi durumdayız zaten. Nice. Güzel. Bravo takım. Ve bota bir yürüyelim.
Wealth is valuable only.
Güzel flash atması ölmüştü. Niye Caitlyn önce gelemiyor ya? Horus çok vurdu. Problem yok gibi ama. Güzel. Voli kasıyor. 1-3'üm ama hala en önde olan o hero'lardan biriyim büyük ihtimal. Cait çok fed. İyi durumdayız ya. Biraz XP lazım sadece. Elise'in flash'ı yok. Başka flash atan var mı değil mi? Malphite. %10 cooldown aldım. E atışım bile nasıl değişiyor ya.
Do not tempt the
Güzel.
Bir tane de rahat rahat pushlayıp şeye gitmem lazım. Krebe gitmem lazım. Allah. Ultim yok ya. Of. Her şey varmış. Ultiyle dalıp öldürmesini beklemiyordum. Allah'ım. İyi durumdayım ama bir türlü herkesin önüne geçemedim ya. Onların hero'ları şu an benden daha güçlü. Şu item'ı upgradeleyeyim. Kimse bana dokunamayacak. Bir de Banshee alayım.
If you don't control pawns,
O iki eşya lazım bana. Gir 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 gir. Abi. Çok vuruyor ya. Bok gibi oynuyorum ya. Çok sinirlendim şu an. Bırakmak yok ama. Farm'a devam.
I want it.
Oley. Rengar durmadan ultiyle sağa sola koşacak. O build, o build. Ben şurayı pushlayıp Blue'ya gidebilir miyim acaba?
Watch your step. I know what everyone wants.
Burada ward varmış. I have my TP abi. Allah. Rengar yine.
I like
Oha, Rek'Sai'yi mi tek attı ya?
power requires precision.
Dikkat. Rengar çok güçlü ya.
Every problem has an opportunity.
13 level ne abi? Oha be.
Keep your enemies close.
Abi sokacağım, herkesin flash'ım var. Git Varus da kes lütfen.
Rengar gelip hepimizi topluyormuş. Toplar vallahi.
Pleasures begin
Ben gidiyorum. Güzel. Varus flash, Elise flash. Rengar yokken çok tatlı oldu bu fight. Diyecektim. Blade, bu plant ne ya? Çok komik.
I'm not so easy to get out of your system.
Rengar'ın dişi sadece Voli 1. Of of. An enemy is unstoppable arkadaşlar. Drake'de de onlar önde. Malphite çöp zaten. Bir işe yaramayacak ama Malphite sonuçta ultisi var. Onun dışında Voli'nin bizi taşıması lazım. Başka bir opsiyon yok. Elise oyundan düşecek. Varus oyundan düşecek. Sett'in zaten rünleri yanlış.
Sharper than blade.
Kazanırız ya. Bana öyle geliyor.
Spy
Ya of. Neyse. Oh nice. Beni öldürecek sandım da damage yetmedi. Baron almayalım mı?
Do you have a lolly? Would you like one?
Bravo, Bard çok güzel ulti attı.
Careful now.
Bravo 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 takım. Biz de toparladık. Bayağı iyi durumdayız.
Let's enjoy our company just a little bit longer.
Maskeye gidelim şimdi. Biraz HP olsun.
Watch your step.
Portal açsana şuradan. Şöyle atlıyor mu? Oha, atlıyor lan buradan. Çok iyiymiş. Şimdi Zhonya'm var. Rengar çok da büyük problem değil. Adam hala 15 level ama ya. Helal olsun.
I like to leave a lasting impression.
Karakter baron kesmek için yapılmış ya valla. Elis botta aldık bunu. Şerefsiz. <laughs> Hemen bana yapışıyor ya sapık herif. W basma. W basıp duruyorum. Selamünaleyküm. Ah!
I may leave, but
Fena yakındı ya. Adam R'leri hep dodge'luyor ya. Herkes R'lerimi dodge'luyor bu el. Tabi biz de mal gibi atmışlığımız var.
I'm not so
Ben bota iniyorum. Orayı alırlar zaten. Tam win aldık ya. Güzel. Artık Master'dan Challenger'a zamanı. Of, çok iyi jungle'lar gelecek şimdi ya. İyi jungle'lara karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Herkes tapta. Aman yarabbim Rengar.
like what you
Ya Elise, şimdi flash'ın olsaydı, demin ölümü kabullenseydin. Orada şimdi play yapıp oyunu taşıyordun belki de ha. Oha ya, müneccim miyim ben? Bench'imi vermek istemiyorum dedim ve gitti.
don't control. Violence. Garden? No. Flexible.
Oy.
Ulan beni kesmeye çalışmakla geçti ömrünüz. Nasıl değdi bana ya? Niye herkes beni kesmek istiyor? Koray iyi yayınlar, sezon 4'ten beri LoL oynuyorum fakat hala manuel <laughs> kamerayı kullanamadığım için ters yayınlarda sıkıntı yaşıyorum. Abi bunu kullana kullana alışacaksın. Bunun başka bir çözümü yok maalesef. Çok efor sarf ettim ya bu oyunda. Başım ağrı girdi. Uf. Nerede o eski sporcu zihni?